Kutsal Kitap sadece geçmişin bir kaydı değildir. Aynı zamanda geleceğe açılan ilahi bir mercektir. Sadece ne olduğunu anlatmakla kalmaz, güçlü bir şekilde neyin geleceğini de ortaya koyar. Kehaneti incelediğimizde, belirleyici anlarda tekrar tekrar ortaya çıkan eski bir imparatorluk görürüz. Pers. Bugün o ülke başka bir isimle bilinir. İran. bin dokuz yüz otuz beşe kadar İran resmi olarak Pers olarak biliniyordu. Hala birçok İranlı kendine Pers demektedir ve kültürel kimlikleri eski Pers İmparatorluğu'na derinden bağlıdır. Bu tarihsel devamlılık bize peygamberlik açısından bir anahtar verir. Kutsal yazılarda bahsedilen Pers ile günümüzün İran'ı aslında aynıdır. Kehanette İran'ı gördüğümüzde, bunun sadece antik tarih olmadığından emin olabiliriz. Bu hem bugüne hem de yarına açılan bir penceredir. Tanrı'nın yüzyıllar önce peygamberleri aracılığıyla açıkladığı şey, gözlerimizin önünde gerçekleşmektedir ve İran bu gelişen dramada merkezi bir rol oynamaktadır. Daniel kitabının onuncu bölümünün on üçüncü ve yirminci ayetlerinde, görünmeyen ileme açılan güçlü bir pencere sunulur. Peygamber Daniel, kendisini derinden sarsan bir görü alır ve yirmi bir gün boyunca dua edip oruç tuttuktan sonra, bir melek gecikmenin nedenini açıklamak üzere nihayet gelir. Daniel on on üç şöyle der: Fars krallığının prensi bana yirmi bir gün direndi. Sonra baş meleklerden Mikail bana yardım etmeye geldi. Ayette melek der ki, yakında Fars prensiyle tekrar savaşmak üzere döneceğim. Giderken Yunan prensi gelecek. Bu sıradan bir prens değildir. Bu, Pers krallığını etkilemek ve yönlendirmek için görevlendirilmiş ruhsal bir varlık, şeytani bir güçtür. Bu bize, ulusların sadece insanlar veya politikalarla değil, aynı zamanda ruhsal egemenlikler ve güçlerle yönetildiğini hatırlatır. Pers sadece jeopolitik bir aktör değildi. Derin bir ruhsal savaşın içindeydi. Ve aynı şey günümüz İran'ı içinde söylenebilir. Daniel'in yaşadığı olay, her ulusun muhtemelen bir ruhsal arka plana sahip olduğunu gösterir. Kutsal kitapa uygun ve teolojik olarak sağlam olan inanç şudur: Uluslar görünmeyen ruhsal varlıkların etkisi altındadır. Bazıları Tanrı'nın amaçlarıyla uyumlu, bazıları ise ona karşıdır. Bazı uluslar meleki güçlerle yönlendirilirken, bazıları şeytani varlıkların etkisine kapılmış olabilir. Daniel'in durumunda, Pers prensi Tanrı'nın planlarına karşı çıktı ve onun elçisine direndi. Bu karşıtlık ruhu, özellikle İsrail'e ve Hristiyan inancına karşı olan tutumuyla günümüz İran'ında da devam ediyor gibi görünüyor. İran'ın liderleri hala İsrail'i yönetmek veya yok etmek istiyor.
Bu da kutsal yazılarda tanımlanan eski düşmanlığın bir yankısıdır. Belki de Pers'in ruhsal prensi bugün hala aktiftir. Ancak, şeytanın tüm yardımcıları gibi onun zamanı da sınırlıdır. Kullandığı güç ödünçtür ve Tanrı'nın nihai otoritesi sonunda galip gelecektir. Daniel'de tarif edilen ruhsal savaşa baktığımızda, şeytanın Tanrı'nın iradesine karşı koymak için uluslar ve imparatorluklar aracılığıyla aktif şekilde çalıştığını görürüz. Daniel sekizinci bölüm, Pers hakkında başka bir peygamberlik bakışı sunar. Daniel sekiz, yirmi yirmi bir şöyle der: Gördüğün iki boynuzlu koç, Med ve Pers krallarını temsil eder. Tüylü teke ise Yunan kralıdır. Gözleri arasındaki büyük boynuz ise ilk kraldır. Bu görümde, Med ile birleşmiş olan Pers, batıya, kuzeye ve güneye doğru saldıran bir koçla temsil edilir. Bu, onun genişlemesini simgeler. Ancak sonunda batıdan gelen bir teke, yani Büyük İskender'in liderliğindeki Yunanistan tarafından devrilir. Bu kehanet tarihsel olarak dikkat çekici bir doğrulukla gerçekleşmiştir. Ancak bugün için önemi şudur: Pers'in yükselişi ve düşüşü rastgele olmamıştır. Tanrı tarafından önceden görülmüştür. Pers tarihte peygamberliksel bir kader taşımıştır ve gelecekte de taşımaktadır. Bu bize hiçbir imparatorluğun Tanrı'nın egemen eli dışında yükselip düşmediğini gösterir. Pers'in tarihi ilahi tasarımla çizilmiştir ve geleceği de öyledir. Bu görüm, birçok kutsal kitap yorumcusunun geçmişte ve gelecekte olmak üzere iki kez gerçekleştiğine inandığı bir modeli de ortaya koyar. İskender tarihsel olarak Pers'i fethetmiş olsa da, güçlü bir krallığın başka bir güç tarafından yenilmesi, tanrısız ittifakların ve imparatorlukların Mesih'in krallığı tarafından gelecekte bozguna uğratılmasını da simgeleyebilir. Hezekiel otuz sekizinci ve otuz dokuzuncu bölümler bizi geleceğin derinliklerine götürür. Bu bölümler, Magog ülkesinden Gog adlı bir figürün önderliğinde, ulusların bir konfederasyonu tarafından İsrail'e yönelik bir istilayı tasvir eder. Bahsi geçen uluslar arasında Pers de yer alır. Pers, Kuş ve Put onların yanında olacak. Hepsi kalkanlar ve miğferlerle donanmış olacak. Bu koalisyonun amacı İsrail'i yok etmek ve yağmalamaktır. Bu, kıyamet zamanlarının doruk noktası olan bir savaştır ve bazen Gog ve Magog savaşı olarak anılır. Pers'in dahil edilmesi derin anlam taşır. Bir zamanlar Pers, Yahudileri desteklemiş ve Kral Koreş döneminde onların mabedini yeniden inşa etmelerine yardım etmişti. Ancak kehanet, gelecek için çok farklı bir tablo çizer.
Pers, yani İran, İsrail'e karşı düşmanca bir ittifakın parçası haline gelir. Bu savaş, İsrail tarafından başlatılmaz. İsrail'in zenginliğini ve kaynaklarını ele geçirmek isteyen uluslar tarafından başlatılır. Ancak onlar, İsrail'in savunucusunun bizzat Rab olduğunu göz ardı ederler. Hezekiel'in peygamberlik sözleri bize açıkça gösterir ki, bu savaş işgalciler için felaketle sonuçlanacak, İsrail için değil. Bugünün manşetlerine baktığımızda, bunların Hezekiel'in kehanetini ne kadar doğru yansıttığını görmemek zor. İran, İsrail'i haritadan silme arzusunu açıkça ilan etti. Liderleri defalarca İsrail'i kanserli bir tümör olarak nitelendirdi ve yok edilmesini taahhüt etti. İran'ın nükleer hedefleri, Hizbullah ve Hamas gibi vekil gruplara fon sağlaması ve Magog ile ilişkilendirilen Rusya gibi uluslarla kurduğu ittifaklar, Hezekiel otuz sekizde tarif edilen yapıya tam olarak uymaktadır. İran, İsrail'i yok etme niyetini açıkça dile getirmiş ve Yahudi devletine karşı terörist faaliyetleri finanse etmeye devam etmektedir. Bu düşmanlık yeni değildir. Ancak giderek şiddetlenmektedir. İsrail'e fırlatılan her roket, Siyonizmi kınayan her konuşma ve Rusya ile yapılan her askeri işbirliği görüşmesi, Hezekiel otuz sekizinci bölümü gerçeğe biraz daha yaklaştırmaktadır. Bu sadece jeopolitik değildir. Bu, gerçekleşen bir kehanettir. İran'ın duruşu sadece siyasi değil, aynı zamanda derin şekilde ruhsaldır. Daniel'in zamanında Pers'te Tanrı'nın elçisine direnen aynı ruh, bugün hala Tanrı'nın halkına karşı çıkmaktadır ve yine İsrail topraklarında toplanmaktadır. Pers'in yolculuğunda güçlü bir ironi vardır. Geçmişte Tanrı, Pers'i İsrail'i yeniden kurmak için kullanmıştı. Kral Koreş, Yahudileri Babil esaretinden serbest bırakmış ve mabedi yeniden inşa etmeleri için görevlendirmişti. Ezra bir, bir dört şöyle der. Pers kralı Koreş'in krallığının ilk yılında, Rabbin Yeremya peygamber aracılığıyla söylediği sözün yerine gelmesi için, Rab Koreş'in ruhunu harekete geçirdi. Koreş, tüm krallığında bir bildiri yayınladı ve bunu yazılı hale getirdi. Şöyle diyordu: Göklerin Tanrısı Rab, bana yeryüzünün bütün krallıklarını verdi ve bana Yahuda'daki Yeruşalim'de ona bir mabet inşa etmemi buyurdu. Aranızdan kim Rabbin halkındansa, Tanrısı onunla olsun ve Yahuda'daki Yeruşalim'e gidip, Yeruşalim'de olan İsrail'in Tanrısı Rabbin evini yapsın. Orada kalan herkes, bulunduğu yerin halkı tarafından gümüş, altın, mal ve hayvanlarla, Tanrı'nın evi için gönüllü sunularla desteklensin.
Yeşaya, Koreş'in doğumundan yüz yıl önce bile onu ismiyle önceden haber verdi. Yeşaya kırk dört yirmi sekiz şöyle der: Koreş hakkında diyor ki, o benim çobanımdır. İsteğimi yerine getirecek. Yeruşalim hakkında, yeniden inşa edileceksin. Mabet hakkında, temelin atılacak. Pers bir zamanlar ilahi restorasyonun bir aracıydı. Ancak kehanet, zamanın sonunda bir değişim olduğunu gösterir. Pers, Tanrı'nın halkına karşı olan bir koalisyonun parçası haline gelir. Ama Tanrı, bir zamanlar iyilik için kullandığı Pers'i, şimdi düşman uluslarla birlikte alçaltacaktır. Tanrı onların hepsini kendisi yenecektir. Hezekiel otuz sekiz yirmi iki şöyle der: Onun üzerine salgın ve kan dökme ile yargı getireceğim. Üzerine ve ordularına ve onunla birlikte olan birçok ulusa sağanak yağmur, dolu, ateş ve kükürt yağdıracağım. Bu yargı o kadar dramatik olacak ki, dünya Tanrı'nın elini tanıyacak. Bu, onun gücünün, adaletinin ve halkını koruma vaadinin bir tanığı olacak. Daniel onun bize öğrettiği şeyi anlamak çok önemlidir. Her zaman gözle gördüğümüzden daha fazlası olur. Gördüğümüz liderler, hükümetler ve kararlar genellikle görünmeyen güçler tarafından etkilenir. Daniel'in zamanındaki Pers prensi, Tanrı'nın işine karşı çıkmıştı. Aynı ruh bugün İran'ın İsrail ve Hristiyanlık konusundaki düşmanlığının arkasında olabilir. Ancak zafer bu güçlerin değildir, Rabbindir. Savaş şiddetli olabilir ama sonucu çoktan yazılmıştır. Artan tehditlerden korkmamalıyız. Tüm güç ve yetkinin nihayetinde kimin elinde olduğunu hatırlamalıyız. İran hükümeti İsrail ve müjdeye karşı çıkıyor olabilir. Ama perde arkasında başka bir hikaye gelişiyor. Manşetlerde nadiren görülen ama Tanrı'nın merhametini ve kudretini ortaya koyan bir hikaye. Birçok misyon kuruluşuna göre İran, dünyadaki en hızlı büyüyen yeraltı kiliselerinden birine ev sahipliği yapıyor. Sert zulme, hapse atılmalara ve tehditlere rağmen birçok İranlı İsa Mesih'e iman ediyor. Bu hizmetlerde çalışan birçok kişi, hiçbir zaman bu kadar güçlü bir müjde açlığı görmediklerini söylüyor. Bu dönüşümlerin çoğu rüyalar, görüler ve dijital müjdeleme yoluyla gerçekleşiyor. Pek çok kişi rüyalarında İsa'yı görüyor. İnternette Hristiyanlarla karşılaşıyor ve mucizevi yollarla kutsal kitaplar buluyor. Müjdeyi susturmak isteyen bir ülkede, kutsal ruh uyanış ateşini yakıyor.
Bu bizi şaşırtmamalı. İsrail'i kutsaması için Koreş'i yükselten aynı Tanrı, İran'dan oğullar ve kızlar yetiştirerek Mesih'e yöneltebilir. İran'ın liderleri İsrail'e karşı planlar kurarken ve müjdeye direnirken, Tanrı kapalı kapıların ardında yürekleri kazanıyor, ruhları kurtarıyor. Kutsal kitap tarihinde Tanrı her zaman bir kalanı korur. Bir millet ne kadar yozlaşırsa yozlaşsın, Tanrı kendisine açık olan yürekler bulur. Ve bugün İran'da o kalıntı yükseliyor. İmanlılar gizlice toplanıyor, ibadet ve öğrencililik uğruna hayatlarını riske atıyor. Yeraltı kilisesi gelişiyor. Çünkü cehennemin kapıları ona karşı galip gelemeyecek. Romalılar on yirmi şöyle der: Beni aramayanlara göründüm, bana sormayanlara kendimi açıkladım. Bu, Tanrı'nın kayıplara ulaşma yollarının ne kadar şaşırtıcı olabileceğini gösterir. Tanrı'nın merhameti sınırlarla ya da rejimlerle sınırlı değildir. Yargıdan merhamete, İran'ın kutsal yazılardaki kaderi basit değildir. Hem yargıyı hem de merhameti içerir. Tanrı'ya karşı gelen ve halkına saldıran isyankar ruha karşı yargı. Ama en karanlık köşelerde bile Mesih'e dönenlere merhamet. Bu ikili anlatı bize Tanrı'nın elinin kurtarmaya kısa olmadığını hatırlatır. Ayrıca bu bize, peygamberliklerin bizi kibirli ya da nefret dolu yapmaması gerektiğini hatırlatır. Gerçeği sevgiyle konuşmalıyız. Tanrı İran halkını sever. Onlar için de oğlunu ölüme gönderdi. Bizim için yaptığı gibi. Yuhanna on on altıda İsa şöyle der: Bu ağala ait olmayan başka koyunlarım da var. Onları da getirmem gerekir. İran'da bile Tanrı koyunlarını çağırıyor. Kendisi için bir halk topluyor. Bu, lütfun gizemi ve görkemidir. Peki biz ne yapmalıyız? İran için dua et. Uyanışın yayılmaya devam etmesi için dua et. Yeraltı imanlıları için cesaretle dua et. Rüyalar ve görüler çoğalsın diye dua et. İşaretlere dikkat et. İran'a gözünü dik. Dünya sahnesindeki hareketleri peygamberlik açısından önemlidir. İran, Rusya ve diğer uluslar bir araya gelmeye başladığında, Hezekiel otuz sekiz yaklaşmaktadır. Müjdeyi ilan et. İyi haberi paylaşmak için her fırsatı kullan. Kaosa sürüklenen bir dünya için tek cevap İsa'dır.
Korkma. Dünya savaş ve çatışma görürken, biz gerçekleşen peygamberlikleri görüyoruz. Tanrı kontroldedir. Peygamberlikler bizi korkutmak için değil, hazırlamak içindir. Halkı kutsa, İran halkını hükümetleri nedeniyle lanetleme. Tanrı birçok kişiyi kurtarıyor. Yüreğimiz onunki gibi olmalı. İran'ın kaderi yöneticilerin ya da şeytanların değil, her şeye kadir Tanrı'nın elindedir. Başınızı kaldırın, kurtuluş yaklaştı. Ve İran'da bile İsa'nın adı yüceltiliyor.